Merhaba sevgili yengeçler. 10-16 Kasım haftasına hoş geldiniz. Sizin için gerçekten çok güzel bir haftaya giriş yapıyoruz sevgili yengeçler. Özellikle gökyüzündeki su grubundaki güzel enerjiler sizi destekleyebilir. 10 Kasım'da Merkür Akrep Burcu'nda retro hareketi bitiriyor. Artık ileri harekete geçiyor. Bir süredir 5. evinizde Merkür 21 Ekim'den bu yana retro hareketteydi. 5. ev sizin özellikle yaratıcılık gerektiren konular, hobiler, günlük sosyal hayatınız, çocuklarınız, aşk veya flörtlerle ilgili konularda zaman zaman bazı aksilikler, gecikmeler, yanlış anlaşılmalara sebep olmuş olabilir. Merkür'ün düzelmesiyle birlikte artık bu konularda biraz daha hızlı ilerleyebilirsiniz. İletişimleriniz daha rahat devam edebilir. Merkür Akrep Burcu'nda su grubunda sizi destekliyor. Kendinizi daha rahat ifade edebilirsiniz. Duygularınızı, düşüncelerinizi daha rahat paylaşabilirsiniz bu süreç içerisinde. 12 Kasım gerçekten yılın en güzel günlerinden biri olacak. Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter'le Akrep Burcu'ndaki Güneş arasındaki üçgen açı sizi de çok güzel destekliyor. Bu size çok güzel bir aşk getirebilir. Aşkla ilgili, ilişkilerle ilgili çok önemli fırsatlar getirebilir. Şans getirebilir. Çünkü şu sıralarda Güneş şans evinizde, Yengeç burcundaki Jüpiter zaten sizin evinizde, sizde ve özellikle hayatınızda şansın çok fazla olduğunu hissedebilirsiniz. Bu nedenle şans gerektiren girişimler için, yeni başlangıçlar için 12 Kasım'ı rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Çocukları olanlar çocuklarıyla ilgili güzel gelişmeler yaşayabilirler. Çocuk sahibi olmak isteyenler yine hamilelik, doğumla ilgili güzel gelişmeler yaşayabilir, haberler alabilirler. Güneş-Jüpiter üçgeni hem bereketli hem verimli enerjisiyle sizi de gerçekten çok güzel destekliyor. Bunu değerlendirmeye çalışalım. 13 Kasım'da yine Balık burcundaki Neptün ileri harekete dönecek. Bir süredir retrodaydı. Neptün'ün ileri harekete dönmesi, bir diğer su grubu balıktaki bu hareket sizi de yine olumlu etkileyen bir hareket olacak sevgili yengeçler. Artık Neptün'ün enerjisini de daha iyi, daha verimli bir şekilde hissedebilirsiniz. Özellikle yengeçler uzaklarla ilgili işleriniz, yurt dışı faaliyetleri olabilir, yüksek öğrenim, eğitim, kişisel gelişim, Medya, yayıncılık, sanatla ilgili konular Jüpiter'in de desteklemesiyle beraber hayatınızda daha da hızlı ilerleyebilir. Deniz aşırı ülkelere yapılacak seyahatler, bu konularda varsa hayalleriniz, bunları gerçekleştirmek için de fırsatlar yakalayabilirsiniz. Hafta sonuna doğru haftanın ikinci yarısından itibaren 14 Kasım ve 15 Kasım'da ilişkileri temsil eden Venüs'ün gökyüzünde biraz gergin açıları olacak sevgili yengeçler. Venüs şu sıralarda Oğlak Burcu'nda seyrediyor. Yani sizin karşıt evinizde. Dolayısıyla hayatınızda ilişkilerle ilgili, ortaklıklarla ilgili veya yakın dostluklarla ilgili konular biraz daha öne çıkmış olabilir. Ama bazen çok yakın dost olarak bildiğimiz kişiler zaman zaman bize rakip de olabilirler veya bazı düşmanlıklarıyla da karşılaşabiliriz. Bugünlerde özellikle karşımızdaki kişilerin biraz daha hırslı, biraz daha tutkulu olduğunu hissedebiliriz ve üzerimizde biraz baskı yaratabilirler. Bu bir iş ortağı da olabilir, işle ilgili bir gelişme de olabilir, hayatımızdaki yakınlarımız, üstlerimiz de olabilir, bir patronumuz da olabilir. Özellikle 14 Kasım, 15 Kasım biraz daha kontrollü olmaya çalışmalıyız. Eğer çok fazla duygularımızın etkisinde kalmazsak çok da sorun çıkmayacaktır. Bu yoğun duygularla, bir şekilde hırsla aslında iş ve kariyerle ilgili önemli adımlar da atabiliriz. Çünkü Jüpiter, Güneş bizi desteklemeye devam ediyor. Haftanın günlük yorumlarında gün gün burç değerlendirmelerimizde takip edebilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.